Arkadaşlar bugün sizlerle Entegra Bilişim'in e-ticaret ve ihracat konferansına gidiyoruz. Bazı katılımcılar, yani konferans verecek kişiler N on bir şirketler daha doğrusu N on bir, Trendyol, hmm, lojistik şirketleri genel olarak hemen bilgilendirme yapacaklar. Ama aklıma takılan birkaç şey var. N on bir ve Trendyol her şekilde müşteriye haklı buluyor. Bunun için size yaklaşık yüz otuz sayfalık, belki daha fazla, belki daha az, tam hatırlamıyorum, Ee, bir sözleşme imzalatıyor. Ve <clears throat> siz ne kadar ciro yaparsanız yapın kar oranı biraz daha düşük oluyor. Biraz daha değil, hatta bayağı düşük oluyor diyebilirim ya. Çünkü hmm, stokçular olsun veya piyasa altında üreten insanlar bununla V S atsam beni alır mı? Alır herhalde ya. Neyse. Ee, bazı ne diyordum? Ha, ciro. Ne kadar yüksek cironuz olursa olsun yüzde doksanından daha fazlasını belki o civarda Trendyol alıyor her şekilde. Zaten ürün ve kargo sıkıntısı da size geliyor. Yani siz, e, düşük sermaye ile başlayacaksanız ve stoklu ticaret yapacaksanız, bu da önemli. Stoklu ticaret yapacaksanız N on bir ve Trendyol Türkiye pazarı için biraz karsız oluyor. Tabii büyük şirketler genellikle sürümden kazanıyor. Mesela matara satılıyor diyelim. Mataradan bin tane satılınca bize belki de dört tane mataranın parası kalıyor toplasan. Tabii bunun içinde hatalı ürünler falan da oluyor. Onların geri döndürülmesi var. Kişi ürünü beğenmediğinde size sorgusuz sualsiz geri iade edebiliyor. Bu aslında Trendyol'la N on birin müşteriler kapsamında gayet, e, yardımcı olduğunu gösteriyor. Lakin satıcılara karşı biraz daha sert bir pozisyonda. O yüzden bu konuda yani satıcı olarak girmek biraz sıkıntılı gibi geliyor bana. Onun yerine farklı şeyler tercih edebiliriz. Lojistik firmaları da muhtemelen yurt dışına ihracat, ithalat, ihracat hakkında konferans verecek. Bildiğim bir Horoz Lojistik var. Kaç tane daha şirket var. Yani hepsini de bilemem. Ben de insanım. Bir de hepsini aklımda tutamam. Şu adam bizim öyle benziyor. Kırmızı da geçti. Pelastra. Yani bilmiyorum. Neyse, videonun girişi bu olsun. üç dakikalık çok uzun oldu. Kusura bakmayın. Ondan sonra part part zaten bölüm bölüm gelecek devamı.
Bakalım konferans için Point Otel'e doğru gidiyorum. Normalde babam bıraktı da babam bir yarım saat önce bıraktı. Ve dokuz hatta onda diyebileceğimiz bir konferans için sekiz buçuk sekiz yirmi gibi oradaydık. Biraz parkta oturdum. Ve geri yürüdüm yani yirmi dakika falan yürüdüm. Ee, oturdum. Gidiyoruz şu yokuşun sonunda, tepenin sonunda ama bakalım. Şimdi Serra Parkı'na oturdum. Bir küçük bir şeyler atıştıracağım. Şimdi öyle ne verirler ne vermezler bilmiyorum. Saati bekliyorum. Üzülerek parktan ayrılıyorum. Yavaş yavaş ee, otele doğru geçeyim. Şunu da göster geçeyim. Serra Parkı gayet güzel. Bildiğin tertemiz bir park ya. Tertemiz. Zaten Serra bereket falan demek. Bolluk bereket demek sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Tam ona layık bir park yani. Bayağı yeşil. Havuzu var. Oturacak yerleri var. Gölgeli tarafı da var tabi de bize denk düşmedi. Arkada oyun parkı da varmış. Biz yavaştan voltamızı alalım arkadaşlar. Sayılır arkadaşlar. Şöyle göstereyim oteli. Point Hotel. Şimdi niye girişte çekmedim? Çünkü girişte muhtemelen bizden Q R'ımızı isteyecekler. Şimdi iki seçenek var. Ya biraz kolpa atacağız ya da gerçekleri süsleyip satacağız. Gerçekleri süslersek iyi. Kolpa atarsak daha iyi. Şimdi geldik. Girişte herkes yaşlı bir genç. Ben varım şu an. Gözüküyor. Lavaboya gideceğim dedim. Çünkü aşırı terledim. Umarım doğru yere gelmişizdir. Evet. Yemeği boşuna yemişiz. Bayağı güzel yemekler var. Ben bunları tercih ettim. Bu ne bilmiyorum. Böyle şeyler. Bir sürü şey vardı. Bir de detoks. Detoks suyu da buzlu limonlu olduğu için zaten. Bakacağım detoks suyu mu, maden suyu mu? Nane, limon, su. Neyse şimdi şununla başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Sadece yemek yemeye de geliniyormuş. Bir şey denemeye geldim. Hala nasıl bir şey olduğunu anlamadım.
Çok şekerli. Çok şekerli. Kusacağım. Tadı güzel ama çok şekerli. Neyse içeride görüşürüz. Peki. Burada içecekler var. Benim içtiğim buydu. Horoz Lojistik'le falan kadını çekmiş gibi oldum, pardon. Horoz Lojistik'le falan konuştuk. Zaten sesleri dinliyorsunuz. Yani burada olan şirketlerle Amazon, Trendyol hariç konuştum. Yani bir de kargo şirketleri hariç. Çünkü Amazon ve Trendyol, Trendyol çok sevmediğim bir platform. Bunun açıklamasını yapmıştım video içinde. Onun dışında iki tane farklı platform buldum. Eşantiyonlarını falan aldım. Şöyle bir poşet dolusu. İçinde birkaç tane daha şirketin şeyi var. Ama bunun en sevmediğim tarafı sanırım kahvesi. Çünkü su. Yani kahve tadı gelmiyor. Nescafe makinesinde yapmışlar ama kahve tadı gelmiyor. Otomattan aldık. Güzel tarafları zaten videonun içinde var. Bakalım konferansta ne söyleyecekler. Şaşırtıcı olarak bir şey söylerlerse gerçekten kolpayı bırakıp ee, ya gerçi kolpayı da çok atmadık yani normal şeyler attık. Bakalım. Takipte kalın bakalım. Zaten videonun devam edecek yani video. Peki arkadaşlar. Şimdi burayı göstereceğim. Burada bir firma yoğunluğu var. Aynı şekilde şurada da var. Bakalım. Evet arkadaşlar. Olay bitti. Saat üç on geçiyor. Bir yarım saat aksamalı bir program oldu. Gerçi sonradan toparladılar çünkü sonradan katılanların çok söyleyecek bir şey yok. Yok değil de çok soru işareti yoktu. Yeni şeylerdi, pazar yerleriydi. Daha akıcı ve güzel oldu. Güzel bir bilgilendirme toplantısı oldu. Ee, bir yarım saatlik bir ara verildi. kırk beş dakikalık, özür diliyorum. O arada e, biraz insanlarla konuştum. Ne ticaret yapıyorsunuz falan filan. Üretici misiniz? Hal hatır sorduk. Ortak tanıdıklarımız çıktı Bilişim Akademi'den. Ee, ben de zaten oranın ismini vermiştim. Ben onun şeyiyle geldim falan filan. Cart curt bir şeyler de konuştuk işte. Bundan sonra adamla konuştuk. Bayağı sardı. O kadar sardı ki yemeğimi hızlı yedim. Zaten arada mükemmel şeyler verdiler. Çok fazla şeker vardı. Bu çok efsane oldu yani. Çok aşırı şeker, çok güzel oldu. Şekeri bastık, şekeri bastık, şekeri bastık. Şimdi çay içiyorum. O arada meyve tabağında, meyve mi diyeyim? Ananı avradını. Of çok sıcak ya. Bir de fincan arkadaşlar, ne karton bardak kalmış ne ince belli bardak kalmış. Hiçbir şey kalmamış. Fincanla içiyoruz ya. Böyle şey olabilir mi? Oturacağım müsaadenizle.
Onun dışında bir sürü ürün aldım. Sürat Kargo'da ürün dağıtıyormuş. Bana vermediler. Beni hor gördüler. <clears throat> Daha da daha olsa gelmem. Gelmem. Ya güzel oldu ya vallahi. Yani şimdi notlarıma bakıyorum. <clears throat> Yaklaşık bir, bir sayfadan biraz fazla not aldım. Her pazar yeriyle alakalı aklımdaki soru işaretlerini çözdüm. Herkes de ilgiliydi sağ olsunlar. Ee, kart vizitlerinde şahsi numaraları vardı. Bu ekstra bir şey, avantaj yani şirket kart vizitini vermediler. Mesela genel müdür kendi numarasını vermiş oldu. Zaten sınırlıydı onlar da. Ben de genel müdürden gittim, numarasını istedim ve bir kart vizitim şeklinde oldu. Kendi şahsi numarasını verdi. Karısı ne diyecek bilmiyorum bu işe. Şimdi eve gitmesi kaldı biraz. Çayımı içip yavaştan voltamı alacağım. Tamam, şimdi insanlara geçiyor, çok konuşamadım. Tabağa koyuyorum. Tabak güzeldi. Çok garip şeyler de vardı ama sıra çok çok fazla oldu. Yani konferanstaki neredeyse yüzde sekseni <clears throat> o sıraya girdi. Çünkü kaç? on bir de ara verdik. Yani üç saat boyunca aralıksız dinlediler. Yani sağ olsun yönetenler de iyi yönetti tabi. üç saat boyunca sadece bir kere çişe gittim. Sanırım bu benim şey rekorum. En son bunu Y K S'de yapmıştım. <clears throat> Onda da üç saat boyunca hiç çıkmamıştım. Zordu. Bu da zordu. Ama hallettik bir şekilde, üstesinden geldik. Bazı kendime planlar yaptım. Yavaştan atılmak için ne kadar bir sermaye şey düşünüyordum. Bazı yerler çok pahalı geldi. Bazı yerlerse daha kolay geldi. Tabii bu arada e, yemeğimi yerken insanlarla iletişim halinde oldum. Ekstra bir şey, birkaç tane özel kart vizit, yani e, şirket kart viziti aldım. Kendi şirketimizin reklamını yapmış olduk. Kendimin reklamını yapmış oldum. Adam şahsi numaramı istedi, verdim. Sağlık olsun. Ondan sonra arkadaşlar şundan aldım bir de. Telefon tutacağı araba için. Yani bildiğiniz süper bir ürün. Ben bunu N on birde geri okutayım mı? Okut okutma, anket açıyorum. Neyse arkadaşlar. Hava esiyor. Rüzgar sesi geliyor olabilir. Videonun burasına kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Umarım yani eğer bilgilerinden biraz daha, yani konferans hakkında biraz daha bahsetmek isterim tabii ki. Yani notlarımdan falan filan. Da genel olarak onlardan öğrenmeniz daha iyiydi. Ben e, katılan şirketlere belki yazarım, belki yazmam, bilmiyorum, kafama göre. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.